Herkese merhaba, E B Games kanalından hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bir ayardan bahsedeceğim sizlere. E, bu ayar maçlarınızın daha kolay olmasını sağlayacak. Bazı kullanıcılar bunu kullanıyor. E, şöyle gösterelim. Ekstra bölümüne girdiğimiz zaman oyun ayarları bölümü var. Oyun ayarlarına girdiğimiz zaman da kontrol cihazı. Kontrol cihazında en üsttekine bastığınız zaman Ee, burada işte yapılandırma bir diyor. İçerisine giriyoruz. Burada kolun yapılandırması var. Kontrol cihazında nasıl oynadığınıza dair. Ek olarak bir de üçgenle ayrıntılı ayarlar menüsü var. Ayrıntılı ayarlara bastığınız zaman akıllı yardım seçeneği var. Burada akıllı yardım ayarlarınızı yapılandırın diyor. Açık ve kapalı diyor. Diyor ki kapalıda şut gücünü veya top sürme yönünü kendi girdilerinizle kontrol edin. Bu size tam bir oyun özgürlüğü sağlar. Yani oyuncuların şut çekerken topun yönünü, pas atarken topun yönünü, hızını, her şeyini tamamen size bıraktığı bir sistem. Bu şekilde de oynayabilirsiniz tabii ki. Bir de açık bölümü var. Bu açık bölümü daha önce yeni geldiği zaman sadece etkinlik maçlarında ve arkadaş maçlarında vardı. Online klasman maçlarında uygulanmıyordu. E, ama yeni güncellemeyle beraber, e, son çıkan büyük güncellemeyle beraber artık online maçlarda da akıllı yardımı açabiliyorsunuz. Hatta yeni kullanıcılarda otomatik olarak açık olarak geliyor bu yardım. E, neyi sağlıyormuş bu seçenek? Kontroller konusunda otomatik yardım sağlar. Örneğin duruma göre şut gücünü veya top sürme yönünü seçer. Bu karmaşık girdiler olmadan maçların keyfinizi çıkarmanızı sağlar diyor. Yani çalım özelliğini kullandığınız zaman en uygun çalımı atıyor. Pas attığınız zaman o pasın siz yerden ara pası bile atsanız havadan gitmesi daha olasıysa havadana çeviriyor. Veya şut çektiğinizde eğer pozisyon müsaitse dudak uçuklatan şuta dönüştürüyor şutunuzu. Hatta e, defans müdahalelerinde bile diğer oyuncular, yani sizin kontrol ettiğiniz oyuncuların dışındakiler anlık müdahaleler yapabiliyor. Yani oyunu oynarken size bir kolaylık sağlıyor. Pasların isabetini, şutların isabetini, savunmadaki kontrolün daha sağlıklı yapılmasını sağlıyor. E, dilerseniz bu yönünden de akıllı yardımı açabilirsiniz. Biraz daha kolay kontrollü e, maç oynayabilirsiniz. Daha isabetli şutlar, daha isabetli paslar. Ben bu ayarı daha önce online maçlarda kullanılmıyor diye kapalı tutuyordum. E, çünkü yani buna alıştıktan sonra e, tamamen kendimin kullanacağı e, online maçlarda zorluk yaşarım diye. E, online maçlara girdiğini öğrendikten sonra yeni gördüm ve hani açmayı tercih ediyorum. Çünkü bazı maçlarda özellikle e, benim paslarım isabet etmezken e, rakip oyuncunun çok nokta atışı paslar yapabildiğini e, gördüm. Bu kapsamda da bu özelliğe biraz daha e, güç atfetmişler. Sizler de bence oyun ayarlarınızı bakın, en azından açıkken e, nasıl oynadığınızı deneyin. Beğenirseniz e, kullanmaya başlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.